Ee, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben Rüzgar. Bugün sizinle birlikte Stumble Guys oynayacağız. O zaman hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar beni e- eklemeyi unutmayın. Adım Rüzgar T R otuz bir. Lan neden adım ne çıkıyor? <laughs> Demek ki öyle koymuşum adımı. Her neyse arkadaşlar. Ve kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız bana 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 destek vermiş olursunuz. Hatta bildirimleri de açmayı unutmayın. Yani oradaki bir bildirim açınca rengarenk oluyor ve ilk videodan haberdar olabiliyorsunuz. Her neyse, bakalım bir çark gelmiş mi? Oyuna da kaç gündür girmiyorum. Ücretsiz çark varmış, onu çevirmeyeceğim. iki yüz seksen dört. Sonraki videoda belki elmasımı harcarım, belli değil. Harcayayım mı arkadaşlar elmasımı, ister misiniz? Yani siz bana şimdi Stumble Guys'tan bana cezai görevler verin. Onları yapamazsam e, elmas harcarım. Yani atıyorum mesela buradaki etkinlik e, gelirse elm bir şey ar işte. Öyle gibi bir şey. İsteyen isteyin görevini geri verebilir. Ama bir dahaki videoda uygulayacağım. Belki bilmiyorum. Belki son e, Perşembe günü uygularım bunu da, merak etmeyin. Sonra yarın başka bir oyun çekeceğim arkadaşlar. Ama neyse. İnşallah güzel bir oyun gelir lan. Sonra da hesabımı tanı tanıtacağım arkadaşlar. Neyse. İnşallah ölmeden gideriz. Ama ah, az kalsın küfür ediyordum. Arkadaşlar ben de buradaki top sayesinde şuradaki onları trolleyebiliyorum fena. Şöyle. Gülme animasyonum da böyle böyle boksik şeyler çıkıyor. Böyle açınca e emoji mi geliyor lan? Harcayabiliyor musun? Neyse boşverin. Şöyle. Hangi lan adamın yumruğu var. Oy. Oha arkadaşlar, <laughs> oradaki top beni fırlattı, üst üstü uçtu ve kazandım. <laughs> Kazandılar adam. Adamsın. Ama bu turu ben kazanırsam adım yüz pro. Anladınız? Neyse, sıkıntı değil.
Aa, güzel bir etkinlik geldi. Ben, ben bu etkinliği çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir tane ba- bazı oyunlar buradan kaldırıldı etkinlikler. Onun yerine yeni yenileri falan geldi. Oğlum bu sefer kazanamayacağım kesin. İnşallah kazanırım. Neyse sıkıntı değil. Allah Allah Allah. Çabuk çabuk çabuk. Hop. Hadi kazanacağım abi. Hadi uç. Lan hayır, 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 hayır abi, hayır. Ya. Sıkıntı değil. Bu sefer de bir etkinlik oynayayım. Ya işte. Lafımı geri alıyorum. Hiç en sevdiğim, en sevmediğim etkinlik. İstemeyeceğim be Allah Allah. Ne yapabilirim? Turnuvalar varmış. Sonra belki bir gün siz bana görev verirsiniz. Ben elmaslarımı harcarım. Sonra belki de, deri, derece yok lan. Neydi onun adı? Okuyamıyorum ya. Aklım gitti. Der, bir dahakine dereceli oynadım neyse. Bu ne? Buradan rastgele bir şeyler çıkıyormuş. Yani rastgele etkinlikler. Yok be, etkinlik oynamayacağım ben. Bakalım ne gelmiş. Stumble Pass'e bir şey yok lan. Neyse bakarım. Arkadaşlar bu benim hesabımı tanıtıyorum bir dahaki videoda. Olur bilmem lan. Hep bir dahaki video diyeceğim de yani ya. Yarın başka oyun çekeceğim. Yavaş yavaş karakterle değişeceğim arkadaşlar. Ben en çok bu karaktere hayranım biraz. Ne bileyim bu bana çıktı. Günden beri hep bununla oynuyorum. Her gün bununla oynuyorum. Heh, neyse. Oo, mister Beast'in şöyle diskosu gelse çok güzel olur. Ben en çok o etkinliği seviyorum. Bir de Lavarant'ı seviyorum. Ya yine mi? Belki ka- kazanırım. Sonuçta sekizli değil. Değil değil. Kazanırım. Bence. Ah, lan hayır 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 hayır. Ya.
Vallahi oyunda kaç zamandır oynamıyorum vallahi. Onu unuttum çünkü başka oyunlar da var bende. O yüzden o kadar çok oynamıyorum arkadaşlar. Ama merak etmeyin, bunda da sık sık videolar gelecek. Her her oyuna sık sık geri geri gelecek. Sık sık. Ama tabii ki yorulmazsam gelebilir. Ödevim de çok olmazsa olur. Evet arkadaşlar, okullar nasıl? yirmi dokuz Ekim'e de iki gün kaldı. Yani yarın benim gösterim var arkadaşlar. Gösteriden sonra atarım video. Eve gelince atarım. Okulda yarın benim gösterim var arkadaşlar. Sizin de vardır belki de. Bu arada arkadaşlar yirmi dokuz Ekim günü okullar tatil biliyorsunuz. Hep milli bayramlarda, dini bayramlarda tatil oluyor. Aa, birisi tapunu ya özelleştirmiş. Lan yine mi kazanamayacağım? Kazanayım lan, kazanayım. Allah Allah. Ne kaybetmem ben. Ben elenmeyi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ama yine de kaybetmek de iyi bir şey. Yani ne bileyim, hep eleniyorum. Beni okul arkadaşlarım hep ebe yapıyorlar. Ben de biraz ona sinirleniyorum. Ya ne yapayım, hep ebe olmak istemiyorum. Oy, o uçtum lan. Oy. Hop, hop be, kazandım. Böyle etkinlikler gelirse kazanılır tabii ki. İnşallah bu, bu turu ben kazanırım abi. Elendiler, elendiler lan. Oo, elendiler gittiler. Lan şu balkabağını bir düşüreyim gelince. Ben bunu ben böyle tip sevmiyorum. Ve böyle tip. Şu papağanını sevmiyorum. Balkabağı da sevmem. Balkabağı severim ama ben böyle hayır, böyle canavar sevmem ben. Bu ne lan? Oo, çok güzelmiş şu gümüşlü kırılgan olan. Onu beğendim. Neyse lan, hadi açıyor. Aa, bazen donuyor arkadaşlar. Ama o kadar çok don. Lan he tamam. Sırada. Lan oyunun ne oldu? Oyunun ne oldu lan? Oyunun ne oldu? Ben bir en baştan çıkıp geleceğim abi. Ne oldu lan oyuna bir, bir an? Allah Allah. Hep böyle hatalar olabiliyor ya. Neyse. Bu sefer dereceli oynayacağım. Dereceli. Sonra da etkinlik oynarım. İlk önce etkinlik oynayacak. Videonun sonuna ya- yaklaşınca de dereceli oynarız. Neyse.
Şöyle nasıl? Ben bunu oynamak istiyorum. Rastgele bir şeyler çıkıyor. Rastgele etkinlikler çıkar. Bundan... Arkadaşlar bu arada öz özel emojiler artık e, yetenek jetonlarıyla galiba öyle bir şey. Artık güncelleme değişti, artık öyle paralı satılmıyor ama bazı satılıyor olmadığımız emojiler. Mesela top falan satılıyor. Bu, bu Sünger Bob güncellemesinde gelmişti bu etkin, bu güncelleme. Ana şuradaki şeylere dikkatli olmalıyım, ölmemem lazım. Ulan şuradaki bir şeylere düşüreyim topuma da şunları. La çık kazanın. Allah birisi görmez orada. Oha bu, bu sandıklar. Ve canavar. Çünkü açınca e, açıyor sandık kendisine. Kazandık bu tura. Ha şuradaki adamın hareketine baksana, kurabiyeli adamın. O herkes de var. Sadece bu iki, iki kişi de var galiba, evet. Lan. Heh, tamam. Açıldı şimdi. Heh, tamam, çok güzel. İşte böyle çok güzel. Neyse hadi bakalım. La yine aynı etkinlik geldi. Bu ne oğlum, hep aynı e, etkinlik geliyor. Vallahi delireceğim. Bu ne oğlum, hep aynı etkinlik mi gelecek? Galiba son tura da aynı etkinlik. O birisini düşürüyordum az kalsın. Düşünemedim. Oha, o birisinin sert yumruğu var şu güneşliğinin. Ateşli yumruk, ateşli. Onu kesin düşüreceğim. Oy. Oo, oo, rüzgar başladı lan. Ulan benim adım da Rüzgar. Ama ne ya? Hop. Oh, tamam ona ele kurabiyeliği eledim. Kurabiyeliği. Birisi bana az önce yumruk attı, gördüm. Hop. Ona. Ay. O lazerin içinden geçti lan. Kazandık. Neyse arkadaşlar. Ne gelecek arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
Neyse sıkıntı. Oh. Birazcık güzel bir etkinliğe benziyor. Burada. Lüshur'muş adı. Şöyle. Lan az kalsın düşüyordum. Şöyle bir gideyim şuraya. Hadi. Hadi. Lan lan donuyor donuyor. İlerleme sakın. Abi ilerleme yoksa düşerim. Lan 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 kalp, kalbi var o son anda. Son anda Allah'ım. Şükürler olsun vallahi son anda atlattım. Lan. Aynı hile yapıyor. Böyle olmaz. İnternet sonra odaya geçiyor. Ne yapacağım ben? Yüklenmesi çok uzun sürüyor ya. Ben burada durmayı sevmiyorum. E, internet de yok. Neyse. Oh. Bakalım. Ne varmış mağazada? Arkadaşlar. E, buradaki şeyi satın almayı istiyorsanız bu videoya en az e, beş yüz like gelmeli. Bu videoya en az beş yüz like gelecek. Ondan sonra alırım. Neyse bari karakter değişeyim. Ben hep bu karakterde duruyorum ben. Müzik seçeyim. Emmi bunu çok severim. Bu çok komik bir karaktere benziyor yani. Bu sefer de ne oynasam acaba? Turnuvalar mı oynasam? Ama kaç para var bakayım. Bilet, o biletim de var. Çok güzel. Biletim de varmış. Vallahi bir tur oynayayım. Biletim varmış. Hadi çok. Yani ya niye on altı kişi? Niye hep az kişi geliyor? Ya böyle lan öyle düşme varmış. Oo, premium bileti aldım. Premium biletim varmış. Neyse. İnşallah yine internet çek çeker ya. Ne bileyim az önce düştüm ona. Videoda öyle oldu. Neyse. Lazer tırıyız. Lazerlerden kaçın. Lan bize lazerler mi geldi yoksa farklı düşmeli oyunlar mı gelecek? Ben anlamadım. Lan al işte ya. Of yine oldu ya. Atlasana. Lan bence bunu bir en baştan gidip gireyim. Ben böyle odanın ta oyunu bölüyor ya. Öğrenmişimdir kesin. Ben bu odaya hiç durmayı sevmiyorum ben hiç. Buraya bir internet kablosu alsak çok güzel olur.
Neyse. Ay, açılmıyor ya. Anladım lan resmen ya.
He? Kim mal resmen?
Ya bu. Her neyse açıldı. Neyse arkadaşlar. Boş verin. Hop be, son anda artık internetsiz internet olan bir odaya geç. Benim odamda hiç internet çekmiyor ama biraz çekiyor. Neyse. Ana bizde bizde Sera okunuyor. Neyse o kadar. Sonuçta değil ki Sera işte ezan şeylerinden. Neyse. Oh, bu da güzel ama bu hep geliyor arkadaşlar. Hep. Hep geliyor hep. Hep bu hep, hep bu etkinlik geliyor arkadaşlar. Hop. Neyse şöyle. Oh. Arkadaşlar bu arada buradaki mister Beast topları bizi zıplatıyor. Havaya zıplatıyor arkadaşlar. Bakın bizi mesela zıplattı. mister Beast topu. Arkadaşlar mister Beast'i bilen vardır illa. Herkes bilir ama bazıları bilmez. Şaka şaka ya, herkes bilir. İsteyen her, her şeyi bilir. İnşallah oyun kanalım e, bin abone uğraşır benim normal kanalımdaki gibi. Roblox Rüzgar Pro gibi. Ben aslında e, kendime bir oyun kanalı açtım arkadaşlar. Bir biliyorsunuz zaten. Hatta ben size can yayınlarda falan söylüyorum. Arkadaşlar buradaki kanalı e, buradaki kanalın canlı yayını çekmesini istiyorsanız elli abone yapmanız lazım. elli abone yaparsanız çekebiliriz. Neyse arkadaşlar. Ana zıplayadılar. Adamsınız be adam. Şöyle.
Elif senin bütün şeyi kabarmış onlar. İçeride de kabarmış.
Neyse. Ya yine internet oraya geçtim. Arkadaşlar herkes bizim evde konuşuyor valla. İnternet var ya. Er, Erdem ses, sesi geldi. Du duydunuz mu? Çok komik. Ama eğlenmedim ki ben. Kazandım.
Neyse. Bu turdan sonra belki videoyu kapatırım. Benim de işlerim var arkadaşlar. Onları bir ha- halledeceğim. Yarın görüşeceğiz, merak etmeyin. Oynayacağız. Yarın da Brawl Stars çekeceğim. O şarjım az kalmış. Şarjı takacağım bu turdan sonra. Şu tur bitsin. Bir kazanmak istiyorum ama hiç kazanamadım. Benim yüz, yüze yakın kır... Ya. Ya durup durma ya. Of internet ya. Of burada durunca şey oluyor. Kesin yine kazanamayacağım abi. Lan. Hepsi aha da bu internet yüzünden ya. Hepsi bu ya internet yüzünden. Hepsi, hepsi. Neyse. Bir ana turuna gelelim, bitirelim videoyu. Hayır, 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 hayır. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. E, like, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.